Bitti demedik şuraya.
<laughs> Bir gidemedik oraya, evet. Gideceğiz gideceğiz az kaldı.
Dondu vallahi.
Evet, devam et devam et.
Oyun dondu.
Oyun dolmadı. Oyun gayet güzel akıyor. Devam et. Bakalım ha.
Şimdi pet alalım, pet pet.
Pet bakalım tamam.
Çok güçlü petler var.
Bakalım şimdi, dur bir dakika bekle.
Oynamacı anladık. Ben bir de almak istiyorum.
Aa, dur bir dakika, bunu seçemiyoruz. Bunu alabiliyoruz. Alalım mı?
Al.
Bakalım şansımıza ne çıkacak. Bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne olursa oynuyorsun hem de hayalet oyun.
Evet, bugün hayalet avcılarını oynayacağız Roblox'ta. Bakalım nasıl becerebilecek miyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık antrenman yaptık. Bakalım şöyle. Evet, yakala yakala yakala. Evet. Yakala hayat, yakala yakala yakala.
Canı bitireceğim.
Burada amaç herhalde hayaletleri yakalayıp arkadaşlar bunların enerjilerini satmak.
Bunu, bunu alacağım.
Sattıktan sonra e, para kazanıyoruz yani. Şimdi öğreneceğiz onu birazdan, deneyerek de öğreneceğiz. Yakala yakala, evet evet, vay. Oo, süper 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 süper, yakala bakalım enerjilerimiz ne kadar olacak. Aa, buradan direkt satabiliyoruz mu acaba? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bak üç dakika on beş saniye var. Bir dakika, şuradan direkt sen yapayım bakayım, bir dakika bir şey basacağım. Aa, direkt buraya gittik. Aa, git sat onları hadi. Git, evet git sat bakalım, para kazanalım.
Satacağım. Sat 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 sat.
Bekle. Tamam, tekrardan gidip yakalayalım. Devamlı güçlendireceğiz böyle.
Bir şey vardı şöyle.
Aa, şurada mor var solda, evet evet.
Çok mu?
Oo, bu ne? Aa, oha, onu biri yakalıyormuş. Aa, ben de şaşırdım. <laughs> Onu biri yakalıyormuş hayat. Ben de zannettim bizim şekilde. Evet arkadaşlar, hayalet avcıları geldi. Gençliğim aklıma geldi. Böyle yakalarlar onlar. Sen yardım et.
Ben yakaladım.
Bak, aa, git kendini yakala, boş ver boş ver. Yardım etme insanlar. Biz kendi enerjimizi kendimiz toplayalım. Evet işte orada var.
O şuraya kadar gelmiş.
Nereye kaçıyor? Aa, bal kabağı var orada. Oraya bir gitme. Oo, bu güçlü gibi geldi sanki. Bal kabağını.
Fırtına var gene burada ya.
Fırtına var.
Bak.
Of, oraya gitme. Orada çok büyük hayaletler var. Oraya Ghostbuster'ı çağır. Dın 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 dın.
Burada, burada da.
Müzik de benziyor biraz. Gitme gitme. İlk başta biz burada çok güçlenelim bir. Toplayalım bir sürü hayaletleri.
Bak burada, buraya git, sonra buraya gitti.
Ondan sonra... Aa evet, işte oraya sonra oraya. Oralar daha açılmamış bize. Onu diyor bize, biliyor musun?
Bak kırmızı var, sarı var, bu var sonra.
Oo, mor var. Evet evet. Evet. Bak orada bir tane gördüm. Evet, git yakala onları, yakala. Bakalım. Hop.
Ben buradan böyle dememişim.
Aa, yaklaşmam lazım. Evet şimdi.
Ay ya bu kay kay.
Hadi hadi gel. Evet şimdi şimdi evet.
Kaybolmazsın, kaybolamazsın.
Hop hop hop.
Ben seni yakalarım.
İşte bu. İşte bu. Al al al. Eşyalarımızı al.
Çok çok ta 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 pa ta pa pa ta pa ta pa.
Yakala. Yakala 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 yakala.
O lan lan nerede?
Aa, o ne? Aldık mı? Evet aldık. Enerjiyi aldık.
O, o bunu yakala yakala yakala.
Sen
Nerede bu? Yakalayamadı. Ne? Aa kaçtı.
lan kaçıyor lan.
Tam denk getirdi, kaçtı. Nerede bu? Joystick. O evet işte burada. Bas yakala. Aa bak doldurunca bak şeyimiz bir dolacak. Gidelim hemen bir şeyler satın alalım, tamam mı? Git şehre, git şehre.
Lan.
Hemen hızlı hızlı gidelim mi diyor. Hemen hızlı gidelim, uçalım oraya. Evet git sat ilk önce. Sat. Bekle. Evet şimdi gidelim shop'a. Bakalım ne alalım. Bir dakika.
Abi pet al, pet pet.
Pet değil. Şu, şuna bir girelim. Vakumlardan bakalım. En önemli şu an.
Güçlü. Şunu al.
Aa bir dakika dur dur. Anladım. Kapasiteyi arttıralım bak. Kapasitemiz artsın. Bu kadar paramız var mı? Oo buna paramız yok.
Var.
Ama şunu alabiliriz.
Al daha güçlü.
Vay acaba ne oldu? Çok geliştik mi? Şuna bir girelim. Petler. Evet bu petler de ne acaba?
Bir şey olmaz.
Şunu, şunu alalım bakalım. Bir şansımızı deneyelim. Bakalım ne olacak.
Ama pe ama
Oo, mor mu geliyor? Aa yeşil geldi. Evet. Bunu ne yap- aldık mı? Ne oldu?
evet ama na, nasıl kullanacağız ki?
Aa burada burada var. Bizimki burada. Aa o zaten direkt bize otomatikman geliyor herhalde. Geri gel bir. Dur şunu kapatalım. Geri gel geri geri. O. Evet bakalım. Şimdi şuradan çantamıza bir bakalım. Çantamızda neler var? Bakalım çantamız burada kapalı. Burada evet buralarda pet. Petimiz neden gözükmüyor burada? Aa bundan açmamız gerekiyor diyor. Şu an iki tane boş ver. Neyse. Tamam. Devam edelim bari. Gidelim yakalayalım boss'u. Bak alarm veriyor. Alarm verildi.
Nerede? Morda mı?
Yukarıda bir yerde boss gelmiş herhalde.
Morda mı?
Bilmiyorum, bir yerde boss var diyor ama nerede olduğunu bilmiyorum. Çok dikkat etmemiz lazım hayat. Buralar tehlikeli.
Mor nerede? Ha mor burada.
Etraf. O da mı mor? Mor yerde mi diyor hayalet var.
Evet. Hemen
Aa herkes gidiyor oraya. Biz de gidelim. Biz de gidelim.
hemen kapatalım gözünü.
Aa bak onların petler arkalarında dolaşıyor. Demek ki level atlamamız gerekiyor. Bizim kapasite ne oldu? Aa kapasite kapasite yüz elliye artmış.
Kaybolup da böyle.
Aa git git git. Of. Çok tehlikeli bir yere geldik.
Lan neresi göremiyorum lan.
Ben de göremiyorum. Levelimiz yetmiyor buraya. Çık buradan, çık çık çık. Level yetmiyor. Level. Levelimiz herhalde yetmiyor. Bak. Diyor ki sen orada diyor daha savaşamazsın. Sen daha küçüksün diyor. Geliş ondan sonra gel yanımıza diyor.
Şurada hayalet var gördüğün gibi.
Nerede var bakayım?
Şurada.
Of of şurada var. Evet şurada varmış arkadaşlar. Orada var.
Gördüğün gibi hayalet burada.
Evet orada varmış. Ondan sonra, evet aa git git. Bu ne? Aa patlattılar onu.
Lan.
Mor pat. Git şu hayaleti yakala. Evet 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 yeşil hayaleti.
Lan mor çalıyor lan.
Çabuk çabuk.
Kimse yıkamaz.
Oo.
Ama, ama çaladığını anlamadım işte.
Vay. Boş ver boş ver. Alarm çalsa önemli. Biz burada ilk başta güçlenelim arkadaşlar. Ondan sonra bütün hayaletleri yakalayacağız. Kral biz olacağız.
En iyi hayalet avcısı biz olacağız değil mi Ayaz?
O bur. Çok po po pu.
Çat pat pati kü. Hadi evet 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 yakala. Aa yakala onu, yakala, dur bir tanesi. Hop. Evet onu yakalayabilirsin dostum. Oo bu sefer var ya yüz elli oldu bizim kapasitemiz. Bak bak gördün mü hemen nasıl geldi bizim yanımıza. Biz burada kapasitemizi arttırırsak daha çok yakalayacağız burada.
Sen gelme ya. Hemen yakalayayım.
Evet arkadaşlar çok heyecanlı bir şekilde hayalet avlıyoruz. Bakalım sonu ne olacak.
Ha burada bir şey çıkmış.
Aa bir şey almış, ne o? Kim bıraktı? Biz mi bıraktık onu?
Evet.
Vay.
Sen yanına ben alacağım.
Yardım et, yardım et, yardım et. Sen de ikimiz bakalım hangimiz? Vay kim? Aa biz aldık, biz aldık. Vay yaşasın. Yaşasın, süper oldu.
Şurada ben alacağım, sen gelme. Bana ne?
Süper.
Ben alacağım.
Git git. Aa, orada bir siyah hayalet var. Siyah hayaleti bul. Bak bak şu kenarda köşeye sıkışmış. Bakalım onun gücü kaç? Aa bak bunların gücü daha çokmuş Ayaz. Bunları yakalarsak daha güçlü.
Ama yakalayabilir.
Yakalıyoruz yakalıyoruz. Bak şimdi hop enerjisini emiyoruz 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 emiyoruz. Ve işte bu. Ve içinden vay para çıktı.
Ben alayım.
Evet onu da biz yakalayalım. Bunun enerjisi on. O siyah olanların enerjisi on beş. Süper. Süper arkadaşlar.
Arkadaş bana yardımcı oluyor. Sen başka bir yere yakala ya. Hep bizim yerime geliyorsunuz.
Evet Ayaz'ı sinirlendirdiler maalesef. Yakalayacaksın sen de yakalayacaksın. Git bak git git.
Biz mağazadan satalım artık ya.
Satalım mı mağazaya?
Evet.
Başka bir şey alalım değil mi?
Evet.
Şu sarıyı değiştirelim. Başka renk alalım. Ben de pek sevmedim sarıyı. Git mağazaya mağaza.
İkisi de aynı aynı sarı.
Evet. Orada tabii ben biraz yardımcı olsa.
E şunu çok
Evet ilk kişi git sat oraya. Evet oraya sat o. Evet sattık. Şimdi dükkana gidelim bakalım ne var dükkan.
pet almak istiyorum. Pet.
Pe peti aldık ama peti nereye attığını bilemedim. Şimdi şuna bakalım. Oo, buna iki yüz istiyormuş Ayaz. Geri gel bir. Geri gel. Şimdi burada biz petimizi bulalım. Bir dakika şuna bir basayım bir dakika. Bu ne? Kilitli acaba? Burada ne yazıyor? Evet karakteri bu. Evet, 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 evet. Özelliklerimizi gösteriyor. Pet yalnız. Biz peti yakaladık burada. Neden petimiz çıkmıyor onu hala da anlamış değilim. Aa burada.
Bir sürü pet.
Buldum işte bu.
Kedi de yakala.
Hayır en güçlüsü bu. Bir dakika bunu alalım. Aa buraya koyalım. Aa işte bulduk.
Al şunu.
Bunu da alalım. İşte bu.
O bizim de petimiz oldu.
Bak iki tane petimiz oldu. Evet çak dostum. Evet işte bak bulduk.
Birisi hayalet, birisi aynı.
Evet şimdi yap bakalım. Bak daha çok hızlı yapacağız herhalde. Petler bize... Aa bunu yapalım. Oo hızımız daha çok arttı sanki değil mi?
Evet, göstereyim.
İşte bu Pro Ayaz. Pro Ayaz geliyor. Hayalet avcıları ve iki tane petimiz var arkadaşlar. Muhteşem muhteşem. Git evet orada orada bak orada var hayalet. Yakala onları.
Oo bak hemen nasıl sömürdü. Hemen nasıl sömürdük onları.
Evet.
Of, enerjileri al. Evet siyah al. Evet siyahı siyahı. İki tane birden yakalanabiliyor mu acaba? Yakalanmıyor değil mi? Birer tane yakalanıyor. Bak müziği dinle. Ghostbuster. Dın dın dın. Müziği de benzetmişler. Roblox sen var ya sen çok fenasın. Çok. Dın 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 dın.
Bu ne ya? Burada.
Bunlar petlerimiz bizim. Petler.
Ben gireceğim buraya.
Oraya giremeyiz Ayaz. Bak oraya level etmiyor.
Olsun bana ne?
İstersen sen dene. Bak ne olacak. Deneyebilirsin.
Bana ne?
Bak ne oldu?
Korkmuyorum.
Korkma, devam et. Yürü. Yürü bakalım. Nereye kadar gideceğiz?
Ben korkmam.
Bas, basamıyoruz bak. Evet diyor ki bak gücün yetmiyor. Levelin az diyor. Geri git, geri git. Geri git, kaybolacaksın diyor bak, geri git. Evet arkadaşlar, fırtına, tsunami her şeyin içine girdik. Ayaz devam ediyor. İnatla ileri gidiyor. Daha da ileri gidiyor Ayaz. Evet. Köyümüze geri geldik işte bu.
Bu burası burada gargara falan, oho gargara falan var.
Kar, garga varmış garga. Bence bak şurada kaç tane biliyor musun? Dört tane daha hayalet yakalarsan biz e, o vakumlayıcımızı arttıracağız. Yakala bence.
Sonra da korkmayacağız. Buradan da geçebileceğiz.
Bakalım level atlayabilirsek olacak. Git git çabuk git. Evet aa bak orada var hemen bir tane, yakala. Dur dur on değil on değil. Evet evet. Oo bak bak.
Hemen yakalayayım hemen.
Bak o atamadan daha bizi yakaladı bak. Ne kadar pro oldun gördün mü? Hemen hızlı hızlı yakalıyorsun. Aferin. İki tane daha yakalamamız gerek. Karşıda var karşıda var çabuk. Evet arkanı dön, arkanı dön devam et. Aa geldi.
Ben buradan yakalayabilirim.
Vay.
Çünkü bana göre basit.
Vay işte arkadaşlar Ayaz'a göre bu işler basit.
Şuraya şuraya gireyim mi?
Çocuk oyuncağı.
Şuraya gireceğim. Bakalım ne olacak.
Oraya giremiyorsun şimdi. Dön arkana. Aa gidelim satalım. Yeni vakumlayıcı alacağız. Devam et devam et.
Şu bir tane daha hayalet var. Onu da alabilir miyim?
Evet yakaladı. Tabii alabilirsin. Daha alabileceğimiz hakkımız var.
Şunu da alacağım. Nereye kaybolabiliyorsun?
Hop yakaladık. Evet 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 evet.
Sen nereye kaybolursun?
Vay. Ona.
Sen nereye kaybolursun?
Git bak bakalım yeni vakumumuzu al. Yeni vakum bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
Aa, ben alırım.
Devam et devam et. Evet evet. Vay biz kazandık.
La döndük Allah Allah.
Allah dönüyoruz dönüyoruz.
La ne oluyor, başımız döndü. Bitti demedik şuraya.
<laughs> Bir gidemedik oraya evet. Gideceğiz gideceğiz az kaldı.
Dondu vallahi.
Evet devam et devam et.
Oyun dondu.
Oyun dolmadı. Oyun gayet güzel akıyor. Devam et. Bakalım ha.
Şimdi pet alalım, pet pet.
Pet bakalım tamam.
Çok güçlü petler var.
Bakalım şimdi dur bir dakika bekle.
Oynamacı anladık. Ben bir de almak istiyorum.
Aa, dur bir dakika bunu seçemiyoruz. Bunu alabiliyoruz. Alalım mı?
Al.
Bakalım şansımıza ne çıkacak. Bakalım hangi.
Çok güzel pet çıkar.
Oo. Bakalım. Hadi be.
İşte bundan istiyordum ben de.
Bundan mı istiyordu?
Evet, tam bunu çıkacak. Bakalım.
Bir tane daha çevireyim mi?
Evet. Çok
Şansımıza. Bakalım. Geliyor. Yeşil gelir mi? Yeşil geliyor mu? Hadi. Ah be kaçırdık.
çok güzel.
Ama o at geldi.
Hepsi güzel.
Dur bir tane bir tane daha çekme hakkımız var.
Olsun. Hepsini Hepsi aldım mı?
Dur geliyor geliyor. Bu sefer var ya. Kesin yeşil gelecek bak. Kesin içime doğdu.
Hadi be. Evet arkadaşlar.
Haydi sana alalım.
Şanslı. Şimdi tamam. Şimdi bir dakika.
Es alalım.
Bir dakika. Şimdi diğer şey eşyamızı alacağız.
Atı alalım.
Bir de ne alalım bakalım. Vakum. Evet, vakumumuzu güçlendirelim. Ve işte yeni vakum dört. İşte arkadaşlar vakum dörte şimdi daha hızlı çekeceğiz. Geri gel bakalım. Evet bakalım şimdi yapalım. Bekle.
Robo.
Oo petler. Bakalım pet.
Bütün petleri al. Bütün petleri.
Bakalım, aa, bakalım şimdi.
Bir, bir sürü petleri al.
Çünkü bakalım kaç tane yer var.
Bu pet var.
Burada var. Tamam, bunu aldık. Bunu koyup. Aa yok, koyamadık. Bir dakika. Buna yer yok mu?
O kadar var. O kadar var.
Bir dakika. Buna, buna bakalım.
O kadar yer var diyorum ya.
Yo, onları da aldık. Hayır, hepsini aldık, hepsini. Bak, doldurduk hortumlu pet. Evet, süper.
Artık güçlü olabiliriz.
Evet, git bir bak, dene bakayım. Hayalet bir dene bakayım, yakala bakayım nasıl yakalıyorsun.
Bakalım şunlar şurayı bakayım. Şuradan bakalım.
Bir dene bakalım, dene. Nasıl gücümüz nasıl oldu bakalım.
Oo!
Oo süper.
<laughs> Oho! O süper hızlı trigger'la.
Süper şarjör var değil mi?
Evet.
Vay be arkadaşlar, süper şarjör gibi yapıyor.
Çok. Şimdi buraya gideyim mi?
Git git git.
Karanlık diyeceğim.
Karanlığa gidemeyebiliriz herhalde. Daha bir bak bakalım, hadi git bakalım ne olacak.
Gideyim bir bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, Ayaz Ayaz en güçlü yere gidiyor.
Sayı yer var.
Yok, orada hala daha fırtına var Ayaz. Levelimiz yetmiyor maalesef.
Oğlum bu fırtına ne zaman bitecek ya? İki saat bile olsa ben hemen alırım, bana ne.
Oo, sen artık prosun değil mi? Nasıl hemen kazandık? Aferin sana Şaban. Evet. Evet, gidelim onları satalım bakalım Ayaz ne olacak.
Şundan almak istiyorum da bir şey var. Şu hayal istiyorum.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Nerede hayalet?
Şurada var. Onu alayım.
Evet arkadaşlar, hayalet avcıları bayağı zevkliymiş. Size de tavsiye ederiz bu oyunu oynamayı. Evet gidelim satalım onları bakalım.
Sonra da pet alalım.
Evet, son bir pet deneyeceğiz. Ondan sonra dur, evet git devam et. Bakalım, evet arkadaşlar şu an son bir pet deniyoruz. Pet deneyeceğiz ve ondan sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Aa deneyemiyoruz, bir dakika dur. Evet hop. Aa yeşil yeşil deneyelim. Var mısın deneyelim?
Evet.
Yani bundan üç tane deneme hakkımız var. Deniyorum. Başlıyorum. Başladım. Evet. Birinci hakkımızı kullandık arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Mor da var içinde. Wow. Olsun olsun. İkinci hakkımızda inanıyorum güzel gelecek. İkinci hakkımızda güzel gelecek diyorum, inanıyorum. Ve ooo yeşil geldi. Ördek geldi. Bak moru kıl payı kaçırdık. Morun hemen yanındaydı. Ayaz son hakkım. Çeviriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Heyecanlı mıyız?
Evet.
Sence ne gelecek? Mor mu gelecek? Kırmızı mı gelecek? Mavi mi yeşil mi?
Bilmiyorum işte.
Bilmiyorsun. Evet. Çeviriyorum. Ve bakamayacağım. Aa, son anda kaçırdık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.
Bay bay.
Like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.